Dua dediniz, oraya gelelim, sizin hemen vakit makineniz devreye girmeden.
Evet. <laughs> Doğru hocam.
Şimdi biz dua edelim derken ben bir cümleyi hatırlatmak istiyorum. Allah razı olsun diyoruz kardeşimize. Ama bu Allah razı olsun dediği için ona teşekkür eden bir Müslümanı hatırlamıyorum ben de dahil. Çünkü Allah razı olsun bize bir sakız çeşidi. Allah razı olsun abi, Allah razı olsun. Ya bunun kadar tatlı cümle var mı dünyada?
Değil mi?
Ya Allah razı olduktan sonra bir şey kalmadı zaten.
Ya.
Bunu da bir mümin söyleyince de bir şey kalmadı elhamdülillah. Birbirimize Allah razı olsun, Allah şifa versin, Allah hayırlı etsin cümlesini söylediğimizde çok büyük iyilik yapıyoruz.
Evet.
Çok büyük. Bunu takdir ediyor olmamız lazım. Hem camiden çıkarken Allah kabul etsin cumamızı diyoruz. Bunu önemsemiyoruz. Allah razı olsun senden kardeşim diyoruz. Onu önemsemiyoruz. Bunlar hep hazırı tükettiğimiz hatalarımız bizim.
Evet.
Ama alâ külli hal dua diye bir başlık var birbirimize yapacağımız işte. Bir müminin bir mümine borcunu ödemede yardım etmesi elbette mübarek bir iş. Kur'anlı bir iş bu bir defa. Yani Kur'an'da geçen bir iş.
Evet. Tavsiye edilen bir emir.
Ama Kur'an-ı Kerim'in o birbirinizin borcuna yardım edin emri kadar ortaya koyduğu işlerden biri de gıyaben mümine dua etmektir. Rabbena diye başlayan dualarımızdan bizi, bizi mağfiret et, bizden önceki mümin kardeşlerimizi mağfiret et, bizi mağfiret et diye dua etmektir. Şimdi o zaman şöyle bir ayrı bir iş yapalım. Ben bir hoca efendiye, bir şeyh efendiye gidip şöyle bir derdim var. Çocuklarımdı, param yoktu, dairemdi, hastaydı, neyse. Bana lütfen dua edin diyorum. Bu İslami bir görev mi? İslami bir görev. O hoca efendi de elini kaldırıp, şeyh efendi, Ya Rabbi bu mümin kuluna yardım et diyor. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında, ashab-ı kiram zamanında yapılan bir iş. Bu bir sünnet. Birbirimize dua etmek.
Dua etmek. Doğru.
Ama bunun bir tık yukarısı var. O benden dua istemedi. Fakat ben sabah namazını kıldıktan sonra teheccüde kalkıyorsam teheccüden sonra Ya Rabbi filanca kulunun şöyle bir derdi var. O benden bir şey istemedi ama sen ona yardım et Ya Rabbi. Bu yerle göğü birleştirecek kadar mübarek bir iş. Çok mübarek bir iş bu. Bunu geliştirmemiz lazım.
Evet.
Yani vakıf kuruyoruz, işte filan yerdeki Müslümanlarla ilgilenmek için bu insani ve İslami vazifemiz.
Evet.
Bir vakıf kurmadan hazır kurulu iman çatımız altında birbirimize dua etmeyi geliştirsek var ya, nasıl ben para verdiğimde o mümin rahatlayacak. Gidip çocuğunu taşırken yardım ettiğimde, hastaneye götürdüğümde men neffese an müminin oluyor. Para kadar güçlü mü değil mi benim duam? Belki paradan da daha güçlü mü değil mi?
Güçlü. Elbette güçlüdür hocam. Güçlüdür.
İman ediyorsak böyle.
Öyle. Bir de hocam tabii Yüce Rabbimize öyle dua edince, öyle hele hele içten dua edince, gıyabında dua edince, habersiz, kim bilir Allah sizin gönlünüze bile onun o problemini çözme adına ne ilhamlarda bulunacaktır.
Habersiz.
Değil mi?
Duanın sonucunu bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
O çözüldü, çözülmedi. Ben dua ederek kazandım. Hiç çözülmedi ama çatlıyordu. Genişlik verdi ona Allah. Kalbi genişledi, huzur buldu. Çocuğun hastalığıyla daha rahat ilgilenmeye başladı. Daha eşine karşı merhametli olmaya, saygılı olmaya başladı. Bizim dua ne sonuç getirecek onu arama vazifemiz ve hakkımız da yok zaten.
Doğru.
Onu karıştırma hakkına sahip değiliz biz. Biz dua ediyoruz. Duamızın kabulü o mümine ferahlık getiriyorsa, para vererek, bedensel destek olarak kazandığımdan daha fazlasını kazandım belki ben.
Evet.
Onun için müminler arası ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan. Takvada ve iyilikte yardımlaşın.
Yardımlaşın.
Kötülükte sakın yardımlaşmayın. Emrini duaya da taşımamız lazım.
Evet.